Özcan. Hep birlikte. Harikasın Bolu. Bir kez daha. İleride. Evet, Bolu Belediye Başkanımız Tanju Özcan. Bir kez daha. Evet.
Gitmeyin, ben de bir şeyler söylemek istiyorum. Öncelikle çocuklar için başlattığınız bu, e, özellikle depremzede çocuklar için başlattığınız bu harika kampanya için size çok teşekkür ediyorum. Değerli Bolu halkına da çok teşekkür ediyorum. Elinizi taşın altına koyduğunuz ve çocukları bir nebze olsun güldürebildiğiniz için. Ama ondan daha önemli bir şey söylemek istiyorum. Bu akşam bu harika çiftin evlilik yıl dönümüymüş sevgili Bolu'lar. Bana öyle geldi. Yanlış bilmiyorum değil mi? <laughs> Lütfen. Aman dedim, yanlış bir şey mi yaptım? Ben de o zaman sizin için bir şarkı söylemek istiyorum eğer izin verirseniz.
Bizim, tabii ki yani bu bizim yirmi beşinci evlilik yıl dönümümüz. E bir de bir de ondan önce yedi senesi var bunun. Yaş elli, on sekiz yaşından bu yana benim evli yani. Onun daha genç de. otuz iki senedir işte bu kadıncağız benim kahrımı çekiyor. Ne yapsın?
O zaman ben sizin için bir şarkı söyleyeyim. Olur mu? Belki dans edersiniz. Seninle bir dakika umutlandırıyor beni. Bir dakika siliyor canım yılların özlemini. Seninle bir dakika umutlandırıyor beni. Bir dakika siliyor canım yılların Hasret tükenmez bir dakika, sevmek bir ömür sürer, sevinmek bir dakika. Hasret tükenmez gibi her an aklımdasın. Nasıl biter bu dert, nasıl unutacağım? Keşke hiç görmeseydim.